Orada adamı düşündüren denizler vardır. Işıltılı ve berrak. Şurada gemiler durmuş. Kim bilir zincirleri nerededir? Sarayburnu, Kız Kulesi, Haydarpaşa. Bak işte köprü. Böyle ayak altında bütün gün. İşte yollar gıcır gıcır. İşte Sultanahmet Meydanı şu gördüğün. Nihayet ileride deniz. Mis gibi balık kokar. Daha sonra adalar. Ve hep çam ağaçları. Oranın mehtabı tatlı olurmuş. Öyle derler. Rüyadaymış gibi yaşar insan. Galiba böyle görülür İstanbul. Bir kartpostal önünde iştahla durup, iştahla bakarsan.